Günaydın arkadaşlar.
Değil de hani yoyolu şeyler var ya.
Hello.
Ferit, günaydın.
Heyecanlı.
Bugün, bugün okulun tanıtım günleri için birleştik.
Merhaba. Tekrar buluştuk.
Biz yaklaşık bir on beş yirmi gün çalışacağız ve okulumuzu tanıtacağız.
Tanımak isterseniz bekleriz.
Evet, eğer okulumuzu gezmeye gelirseniz bizi bulabilirsiniz.
Tanımak. Tanımak, tanışmak, bizi bu okulu, evet.
Bengi, Eylül, Öykü ve Meriç. Okul turu çekeceğiz birazdan. İşte tıp fakültesini falan gezeriz, laboratuvarları çekeriz. İşte böyle.
Böyle kısa bir şey olur.
Şimdi arkadaşlar, şu an şeye geldik, su dolduruyoruz şöyle. Öykü devraldı. Ee, okulumuz için her şeyi yaptık gerçekten. Burada yeni yüzler görüyorsunuz.
Yeni karakterimiz.
<laughs> Yeni karakterler açıldı. Ondan sonra işte buradayız bir yirmi gün falan.
Alamazlar.
Şöyle. Bu kadar. Öykü ve güzel e, pankartlarımız.
Süslemelerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Geleceğin doktoru.
Ben Zeynep nokta Ö. Zeynep Ö nokta.
<laughs> Zeynep'im.
Zeynep Ö. Ne diyeyim ya? İşte okul bugün ilk gün. Bomboş. Birkaç veli popkek yiyor. <laughs> Komik. Merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Merhaba.
Arkadaşlarımızı bekliyoruz. Yoğun bir gündü.
Arkadaşım gelecek.
Kimi gezdireceğimizi şaşırdığımız bir gün.
Şaşırdık.
Üstüne yoğun ilgi var bugün.
Ben diyorum ki Bengi ben çok yoruldum, lütfen sen gezdir diyorum artık. O kadar çok yoruldum ki.
Yemek yiyecek vaktimiz yoktu ya.
Evet evet.
Gerçekten.
Ha, on dakikada yedim kalktım gibi.
Boğazım.
Bunlar hepsi şaka. Şimdi bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Hangi tarafa?
Ha.
Evet. Diş.
iki bin yirmi dörtte gelecek arkadaşlarımızı bekliyoruz.
yirmi dört mü oldu?
Gezdireceğiz. iki bin yirmi üç yirmi dört
yirmi üç yirmi dört.
yirmi üç mü?
eğitim öğretim yılında. İstün güzel bir okul. Beğeniyoruz biz.
Dışarıda da çekim yapılıyor. Birkaç aile geziyor diye görüyorum şu an.
Evet, gelebilirsiniz.
Benim çekimin yıldızı olmam lazımdı. Ben neredeyim?
Ee, diş hekimliğini gezmek için bekliyoruz. Geleceklerini düşünüyorum. Telefonlarınızı açık tutar mısınız? Teşekkürler. Ben yine şey yapacağım.
Ben seni.
Bilgi vereceğim.
Şimdi okul turunda sıra diş hekimliğine geldi. Diş hekimliği ile ilgili size her şeyi göstereceğiz. Laboratuvarları, işte öğrencilerden birkaç yorum alabiliriz sizin için. Hadi geçelim videoya. Hadi.
Merhaba. Bugün Fantom Lab'ındayız. Diş hekimliği fakültesi. Arkadaşlarımızla beraber lab gezeceğiz.
Evet, Kürşat bizi gezdirebilir.
Merhaba. Burada ilk iki sene, hatta üç sene boyunca pratik eğitimlerimizi alıyoruz. Arkadaşımız üçüncü sınıf. Selam
Merhaba, merhaba. Merhaba dedim. Evet.
Burada işte simüle hastalarımız var. Gelin şurayı inceleyebilirsiniz. Yakından bakalım, yakından.
Bir ağzının içine.
Buradaki maketler üzerinde
Kendi dişlerinizi mi koyuyorsunuz?
aynı gerçek ha. Evet, kendi dişlerimizi getirip buradaki çeneleri değiştiriyoruz. Buradaki dişler üzerinde gerçek hastalarda yapılan işlemleri taklit ediyoruz aslında. Bir nevi, bir nevi hastane geçmeden önce işte burada pratiğimizi yapıyoruz.
Nasıl çıkıyor bir göstersene.
Bu şekilde bunları çıkartarak yerine kendimizinkileri takıyoruz.
Ya. Çok iyi.
Aynen. Onun için de şurada şurada ekipmanları taktığımız, motorlarımızı taktığımız, aletleri taktığımız alanlar var.
Ben hiç bilmiyorum o yüzden.
Oradaki işte taktığımız aletlerle beraber bahsettiğimiz tedavileri uyguluyoruz.
Kendi aletlerinizi mi getiriyorsunuz?
Burada her şey kendimize ait. Ben bölümün masraflı olmasının sebebi birazcık bu.
Hmm.
Şimdi diğer labı da bence Yağız anlatsın. Yağız. Diğer labı anlat.
Söz Yağız'da.
Diğer labımız mı var?
Evet, diğer, diğer labı anlat. Bu arada abone olun.
Ne labı mı?
Evet, burası preklinik labımız. <laughs> Burada e, genelde ilk birinci sınıflar diş yapıyor sabunla.
Adı üzerinde pre klinik.
Aynen preklinik yani haz, pre, kliniğe hazırlık.
Preklinik öncesi. Aynen.
Onun dışında burada başka ne yapıyoruz?
Burada kanal tedavisi yapabiliyoruz çekilmiş işler üzerinde.
Evet.
Bir de şurada alçı odamız var. Bunu göster.
Evet, oraya da görebiliriz.
Bir de şöyle bir şey var mesela. Hocamız orada mesela anlatırken orada kamera eşliğinde anlatırken biz buradan ekrandan hocamızı takip ediyoruz. Bu sayede mesela bir yığılma söz konusu olmuyor. Her öğrencinin kendine ait bilgisayarı var mesela orada. Burada üç öğrenci birden giriyor.
Çok iyi.
Bu şekilde konforlu bir şekilde eğitim alıyoruz.
Hmm.
Burada da alçı odası burası da.
Ne kadar kuruyor alçını?
Alçılarımız ne kadar kuruyor? Çok iyi bir soru sordum bu arada. Çok iyi.
Ne kadar mı kuruyor?
Çok iyi bir soru sordum. Bir alçının kuruması yaklaşık olarak on dakika falan sürüyor. Tabii o senin toz ve su karışımına bağlı. Çok önemli bir soru evet bu arada.
Hmm.
<laughs> Onun için, onun içine biz çekilmiş dişleri gömüyoruz.
Hı hı.
O gerçek diş sertliğinde tedavi ediyoruz işte dişleri. Bu şekilde.
Bir sorum daha var. Diş toplamaya başladın mı?
Diş toplamayı bitirdim. Artık toplamayı bıraktım.
Ne zaman toplamaya başlamalı bir...
İkinci sınıfın başına toplayacaksınız.
Aynen.
Böyle her gittiğiniz kliniğe sorun. Genelde vermiyorlar artık. Özellikle böyle poliklinikler falan. Hijyenik olmadığı için ya da böyle diş çekmediklerini iddia edip vermiyorlar.
Ama benim gibi şanslıysanız, böyle bir arkadaşınız varsa o sizin yerine topluyor ve size verebiliyor.
Ya. Hmm.
Eğer ihtiyacınız yok olursa ve bulamazsanız o zaman iyi bir arkadaş bulmaya ihtiyacınız olacak demektir.
Ya.
Evet. Bu şekilde. Artık dörtte sen kullanmıyorsun çünkü dörtte artık staja başlıyorsunuz. Stajda aynen direkt
Hastanemizde
Dentist'in.
Dentist.
dentistüne bekliyoruz Bahçelievler.
adresi aşağıya.
Metroport A V M'nin yanı hemen. Bekliyoruz, orada beni bulun.
Peki mesela sağda önce diş kırıldı.
Hı hı.
Ne yapıyorsun?
Öncelikle kanama var mı diye ona bakıyoruz. Kanama kontrol yapıyoruz. Kontrol altına aldıktan sonra kanamayı sonrasında işte gerekli anestezik malzemelerle beraber uyuşturup İşte oraya restoratif bir materyaller uyguluyoruz.
Hı. Çok
İşte hastanın ağrısını kesmeye yönelik davranıyoruz tabii ki. Yağız, bu arada uzmanlık olarak ne istiyorsun onu söyle.
Evet, ortodonti düşünüyorum.
Evet. Aa, çok klasik olmadı mı?
Çünkü çok klasik yani kanla uğraşmıyorsun, öyle diş etim, diş eti falan çok uğraşmıyorsun. Geliyor hastan, paranı alıyorsun.
Evet. Bu işin makyajı Yağız.
Sen ne düşünüyorsun?
Makyajını istiyor. Ben cerrah istiyorum. Ben de bu işin...
yirmilik çekecek.
Aynen.
Peki sınavdan önce şey kırıl, mesela sabun çatladı.
Kırıldı. Ha.
Sınavdan sıfır.
Sıfır alıyorsun.
Ya da yetiştirebilirsen yap hemen.
Çok
Ama yani biraz uzun iş.
Aynen. Genelde yetişmiyor. Ben mesela iki tane yapıyordum o yüzden. Yedek olarak yanıma getiriyordum mesela.
Hı hı.
Genelde ihtiyacım olmuyordu ama olanlara veriyorduk işte.
Çalışkan bir öğrenci ama çok galiba.
Yok değil. <laughs> Ortalama, ortalama üç.
Çok gerici bir şey ya.
Onu da söyleyeyim.
Maşallah.
Kötü bir üç. <laughs>
Olsun.
Bizimki de üç bu arada. <laughs> Çok da şey değil yani.
üç nokta sıfır beş benim.
Benimki de aynı birebir.
<laughs> Koymuşum.
Gezimiz devam ediyor. Bütün okulu gezeceğiz. Şimdi birazdan kadavra laboratuvarına gireceğiz. Tıpçıların en merak ettiği yerlerden biri kadavra laboratuvarıdır.
Şey gösterebilir
Üç tane kadavramız var bu arada. Bunu söylemek isterim. Üç tane.
Gösterebiliyor muyuz?
Kadar odasını gösterememiştim.
Evet. Üç tane kadavramız var zaten söylemiştik. Bu da sınıfımız. Bu da maket laboratuvarımız. Masalarımız var.
Gel.
Evet, selam. Evet, burası da evet.
Evet, burası da maket laboratuvarımız. Gel bakalım.
Her türlü maketimiz mevcut.
Evet.
Ve diş var burada bir tane.
Yaş şeyine göre gidebiliyoruz.
Çok korkunç.
Oo. E K G'mizi çek.
Baksana.
Hey.
Ay.
Ha. Şey açmışlar.
Evet.
Damar yolu. Damar yolu.
Burada her şeyi görebiliyoruz.
O sonda giriş yöntemi.
Bir C P R falan Türkçeciler burada yapıyorlarmış. Biz tabii farklı bir yerde.
Bir C P R.
Bir tanesi hamile.
Hamilelik
Ya bebek çıkarabiliyor muyuz biz oradan? Evet. Allah.
Kapat kapat kabloları varmış.
Allah. Niye yanlış açık? Burada da konuşulur.
Masaj yaptığımız e, maketimiz.
Durun. Soruyorum. Maketlerimizi e, kullanışlı buluyor musunuz? Kesinlikle.
Maketlerimiz evet.
Öğretim, Ayrıca teknolojik açıdan da yeterli maketlerimiz.
Evet.
Eğitim öğretiminize katkısı.
Evet.
Evet.
Kişi sayısı olarak gayet yeterli. Zaten gruplarımızda bölüyorlar. O yüzden bir makette herkes yapabiliyor kalp masajı.
Birkaç kez uğraşabiliyoruz yani ve bu bizim için gayet geliştirici.
<laughs> Evet, gayet yeterli.
Evet, bilgilendirmemiz bu kadar.
Burası da mikrobiyoloji labı. Manzaraya karşı. <laughs> Çok güneş var. Günaydın arkadaşlar. Bugün tanıtım günün tanıtım günlerinin ikinci günündeyiz.
Ki
Bugün dört kişilik grubumuzda iki kişi kaldık. Diğerleri fuarda, biz de hala okuldayız.
okulda bir dolu.
Vallahi oturamadık ya. O kadar dolu ki.
Yani sabah on
İşte takılıyoruz şimdi. Yukarı çıkacağız. Bengi, Bengi'ye çay alacağız. Görüşürüz. Bengi, çaysız Bengi düşünemezsin.
geliyoruz, evet.
Evet, Be- Bengi ve ben ilk kişilerimizi gezdirdik. Yemek yiyoruz şu an. Çok tatlı ya herkes.
Beni çekiyorken
Evet, seni çekiyorum.
ben çok tatlı bir aile gezdirdim valla. İnanılmaz tatlılardı. Bu videoyu izliyorsan sana selam olsun Pınar'cığım. Pınar da kızanır. Ben elimden gelince samimi bir şekilde yaklaşmaya çalıştım. Allah kahretsin sizi.
Evet. Ben de bir kişiyi gezdirdim. Onlar da tatlılardı. İkizlerdi. Biri eşit ağırlık, biri sayısaldı falan. Çok güzeldi.
Siz de bizim okulu mu düşünüyor?
Yok, biri hukuk istediği için, bizim okulda hukuk olmadığı için düşünemiyor. Ekonomiye falan. Ama ekonomi diyorum ya, ticareti falan düşünüyorlar, baktılar. Yani çok güzeldi.
Defter güzeldi ya.
Evet ya, keşke bitmeseydi. <laughs> Selam arkadaşlar. Bugün başımıza çok garip şeyler gelmeye başladı. Birileri daha geldi. Sonra biz işte camlı bir yerde oturuyorduk, tamam mı? Dedik ki koridora çıkalım sonra. Tabii birilerini gezdiriyorlar o sırada. Sonra Bengi camlar çok temiz olduğu için kapı yerine camdan çıkmaya çalıştı. Küt diye cama vurdu. Herkes bakıyor, ben haykırıyorum. Böyle bir şey yoktu gerçekten.
Ben kafamı vurdum. Çocuk da bana bakıyor. <laughs>
<laughs> Abi, ama cama yani girdi resmen. Resmen cama girdi yani. Ama helal olsun İstün. Camı çok iyi temizlemiş. <laughs> Bu kız gram bir şey anlamadı yani. Kapı zannetti orayı direkt. Ay çok komikti ya. Çok komikti. Keşke olsa da videosunu çeksem. Gerçekten ol, bir daha yaşansa da keşke çeksem videosunu.
Yer açılsaydı da hop böyle düşseydim böyle bir ortamda.
Çok komikti. Allah'ım yarabbim. Ha, bekliyoruz hala ya. Bir, bir kişi, birer kişi gezdirdik. Aa, Bengi iki yaptı ama ikiledi. Öyle.
Sıra sende.
Sıra bende bakalım. Merhaba. İstün tanıtım günlerinin üçüncü günüyle karşınızdayız.
Ya öğrenci gezdiriyoruz, su izliyorum.
Bugün su düzüyor Bengi.
Ve kimse bana bu işi yapmamı söylemedi. Kendi inisiyatif, inisiyatifim, kendi vicdanımla bu işi yapıyorum arkadaşlar.
İnisiyatifimle. <laughs> Sabah birini gezdirdim gene. Çok tatlılardı. Eğer görür. Keşke kıza söyleseydim YouTube kanalım var diye.
Ve hemen kaçtılar. Biz onlara poğaça ve çay götürdük.
Evet.
Böyle kapıdan gittik.
Açlar diye şey götürelim dedik. Herhalde onlar da kahvaltı yapmaya gittiler. Bilmiyorum ama gitmişlerdi.
Belki kahvaltı yapıp geri gelirler.
Evet öyle dediler. Ya öyle demediler de kahvaltı yapacağız falan gibi dediler yani.
Geri geliriz Allah'ın belası.
İşte böyle. Bengocuğum su dolduruyor ya.
Çobanpınar sponsor değil, yanlış anlaşılmasın.
Çoban Pınar, Çoban Pınar suları.
Sponsor almıyoruz dostlar.
Böyle. Birazdan tekrar açarım.
Evet, e, ben ikinci sınıf bitirdim. Bunlar ikiye geçti.
Öğüt veriyor.
<laughs> Tıp, tıp güzel e, ama zor.
Ve müşteri bekliyoruz. Bu kadar söyleyecekler herhalde. Çok güzel ama zor.
Ve beatlerimi satın alın.
Bir saattir anlatıyor.
Müzisyenim.
Evet, reklamını
Kendi reklamını yapabilirsin.
<laughs>
yap.
Kendi reklamını yapabilirsin.
E, daha reklam yapamam. Çünkü şarkım yok. Ama aslında şarkım var.
Evet söyle.
Prodüksiyon şarkım var. Yani funk var.
Şey ekleriz aşağı.
Aşağı ekleyelim. Satılık beatlerim için aşağıya bakın.
Swipe up.
Öyle tıp okuyun ama gezin burayı. Üstünlü günler.
Üstün. Bekleriz.
Bekliyoruz. Üçüncü gündeyiz.
Gelene e, bedava su, simit, e, çay, kahve ve soğuk soda.
Defter.
En iyisi.
Defter.
Başka hiçbir yerde bulamazsınız bunu.
Ve klimalı okul güzel. Ama hocalarımız birazcık zor.
Hayır, <laughs> öyle şeyler deme. Çok kolay, çok kolay, çok güzel.
Ve tıp okuyorsun, nasıl kolay olsun? Üstünde geleceğin var.
Bu kadar.
Oha. Burada yazdığını bilmiyordum.
Arkadaşlar, az önce bir haber aldık. Kafeteryada ekler varmış. <laughs> Şimdi bak gidiyorlar, koşun yakalayın. <laughs> Oraya doğru koşuyoruz şu an.
Hocam öyle ekleniyor.
<laughs> Güncelleyeceğim tekrar. Evet.
Kahve. Kahve de alalım mı?
Ekler hizmeti bile var.
Okulun is, İstün farkı. İstün.
İstün farkı.
Ay yerim okulumu ya. Vallahi üstünüm ya. Merhaba, tekrar ben geldim. Beni özledikleri için.
Fuar kızı geldi. Fuar kızları.
Fuar Girl. Dün Bengi'ydi.
Mengi nasıldı? Yoğunluk?
Ha?
Yoğunluk, ilgi.
Arkadaşlar bizim okul inanılmaz bir ilgi vardı. Görmeniz gerekiyor. Yani e, beni tek tıpçı bıraktıkları için ortalıkta birazcık yorulduk diyebiliriz ama
Belki üç kişiye oturmuş, üç farklı aile hepsine aynı şeyi anlatmış.
ya ezberledim bir şey değil mi?
Ee,
Ne söyleyeceğimi artık biliyorlar ve ben söylüyorum.
evet. O, bazen karışıyor ama değil mi?
Evet, bazen böyle duruyorum diyorum ne diyeyim falan oluyorum böyle.
Evet, bu da videomuzun sonu. Videomuzun sonunu çektik.
Öykü neler eklemek ister?
Ben neler eklemek isterim? Ee, ne isterim?
Okulumuzu ziyaret etmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Evet, unutmayın. Kanala abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi,
Evet.
Zili açmayı.
yani zildirimi açmayı unutmayın.
Zildirim. Çok seviyoruz ve yapıyoruz.
Sizlere öpüyoruz. Başka video fikirleriniz, istekleriniz olursa yoruma yazabilirsiniz.
Evet. Bu çok önemli bence.
Yani evet, ona göre bir video yönelimi yaparız diye düşünüyorum.
Çok doğru düşünüyor.
Abi benim çantamda çubuk kraker var.
Öpüyoruz.
Kendinize çok iyi bakın.
Evet. Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.